yirmi sekiz Temmuz'la birlikte başlayacak haftada borsa nasıl bir açılış yapabilir, nasıl bir seyir izler, destek direnç noktaları ne olabilir? Gelin birlikte bakalım. yirmi bir yirmi beş Temmuz haftasını, yani geçtiğimiz haftayı BIST yüz endeksi yüzde iki nokta altmış yedilik yükselişle tamamladı. on bin altı yüz kırk iki nokta altmış puandan haftayı tamamlamış oldu. BIST yüz endeksi iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar ise yüzde sekiz nokta yirmi altı prim yapmış oldu. Oldukça düşük bir oran. Ee, on bin yedi yüz elli puan bir direnç aslında. Bir iki kere bunu test ettik. on bin yedi yüz elliyi önemli de bir, e, haberler de vardı. Yani faiz indirimi vardı. A, e, derecelendirme kuruluşlarından gelen haberler vardı ki bunlar olumluydu. Ve bunlarla on bin yedi yüz elliyi test ettik. Şimdi ama, e, kapanışımız on bin yedi yüz ellinin altında oldu. Şimdi bizde destek dirençleri, dip noktaları sekiz bin dokuz yüz dokuz bin yüz aslında. Bu dip noktayı borsa tamamladı. Yani bir daha sekiz bin dokuz yüz dokuz bin yüze ulaşması oldukça düşük bir ihtimal. Ee, çok kötü haberlerin gelmesi gerekiyor. Bu biraz geride kaldı diyebiliriz artık sekiz bin dokuz yüz dokuz bin yüz puanın. Önümüzde bundan sonra Merkez Bankası'ndan üç faiz kararı daha gelecek. iki bin yirmi beş yılında üç karar geliyor. iki bin yirmi beşin sonuna kadar, e, bunlardan faiz indirimlerinin devam edeceğini düşünüyoruz. Haftada, geçtiğimiz haftada yirmi bir yirmi beş Temmuz haftasında en yüksek on bin yedi yüz seksen üç nokta on puanı gördük. Yani on bin yedi yüz ellinin üzerine bir test ettik biz. Ee, bundan sonra da eğer aksi bir durum olmazsa borsa on bin yedi yüz elliyi bu önümüzdeki hafta test edebilir. Peki yukarıdaki direnç noktası ne? on bir bin iki yüz elli. on bir bin iki yüz elliyi geçmemiz gerekiyor. Aşağıda da ara destek olarak on bin dört yüz elli var. on bin dört yüz elliden bir aşağıda da on bin iki yüz puan var. on bin iki yüz puanın inmesi, on bin iki yüz puandan daha aşağıya inmesi kötü. on bin dört yüz elli on bin iki yüz arasında sıkışabilir. on bin yedi yüz elliyi aşmamız lazım. Orada da on bir bin iki yüz elli çok güçlü bir direnç. Onu aş-, nasıl aşarız bilmiyorum. Şu anda henüz onunla ilgili bir, e, gösterge yok. Ama, e, şu andaki veriler ışığında olumsuz bir durumda yok borsada.
Ee, Moody's'in ve Fitch'in değerlendirme notları olumluydu. Çok olumlu değil. Hala yatırım yapılabilir ülke pozisyondan e, maalesef daha aşağı bir pozisyondayız. Mesela Moody's kredi notumuzu B birden B A üçe yükseltti. E, olumlu tabii ama hani çok da iyi bir durum değil. Olumsuz bir haber olmadıkça pazartesi gününde nasıl bir açılış bekliyoruz? Olumlu bir açılış bekliyoruz ama bu ne kadar kuvvetli olacak bilmiyoruz. Dediğim gibi on bin yedi yüz elliyi aşmamız gerekiyor. Bu ilk ve ana direnç on bin yedi yüz elli. Onun bir üstünde asıl on bir bin iki yüz elli var. Ee, bu da işte bizim neyimiz? Tarihi zirve direncimiz bu. Aşağıda da dediğim gibi on bin dört yüz elli, onun bir altında da on bin iki yüz var. Borsa burada sıkışabilir. Bu hafta önemli. Belki önümüzdeki süreçte borsanın e, ne yöne gideceğine dair de bize ipucu verecek. Benim şahsi görüşüm borsa dar bir aralığa sıkışabilir. Volatilite dar bir aralıkta e, gelişebilir. Burada belki hisseler öne çıkabilir. Uzun vadeli yatırımcıları ilgilendiren bir durum yok. Kısa vadeli yatırımcılar için e, hisse bazında düşünmek daha makul olabilir ama dediğim gibi pazartesi büyük ihtimalle, tabii bu videoyu cumartesi çekiyorum. Burası Türkiye. Pazar günü ne olacağı, dünyada ve Türkiye'de ne olacağına dair de bir şey öngörmek çok zor. Ee, normal şartlar altında pazartesi olumlu bir açılış olacak gibi görünüyor ama ondan sonra sıkışabilir. on bin yedi yüz elliyi güçlü alımlarla aşıp aşamayacağını hep birlikte göreceğiz. Ona göre de bir karar vereceğiz.